Baba, herkesin iPhone'u var ya. Ben de iPhone istiyorum. Ben de iPhone telefon kullanacağım.
Arda oğlum onlar çok pahalı. Bilmiyor musun? Nasıl alalım biz? Bizim o kadar paramız yok ki.
Evet evladım, onları biz nasıl alalım? Bizim onları almaya gücümüz yetmez. Biz fakir bir aileyiz.
Ama ama ben hariç bütün arkadaşlarımın var ya, hele hele Rüzgar'ın var ya, en pahalısından var. Babası en pahalısından almış ona ya. Zengin amcam en pahalısından almış yani.
İyi de evladım, onlar zengin. Adı üstünde, adamın adı bile zengin yani. Benim adımsa fakir. Ben fakirim.
Of baba ya, of ya. Niye fakirsin sen ya, of.
Şş, oğlum deme öyle. Niye öyle diyorsun? Kalbini kıracaksın babanın. Çok ayıp.
Boş ver Miray, boş ver desin. Bir gün pişman olacak o dediklerine. Değerimizi anlayacak bir gün ama bakalım hangi gün?
Neyse ya, ben çantamı alıp okula gidiyorum ya. Allah Allah, ben sıkıldım artık ya. Benim şu telefon işini bir an önce çözmem lazım. Yoksa Pelinsu hiç bana pas vermeyecek. Onu bir şekilde etkilemem lazım. Eğer iPhone'um olursa kesin dikkatini çekerim onun. Neyse okula gidelim de bakacağız artık bir çaresine. Arkadaşlar hepinize merhaba. Pelinsu özellikle de sana merhaba.
Ay pis fakir, bırak bana selam vermeyi. Git başımdan. Sapık.
Arkadaşlar benim arkadaşlarım beni hiç sevmiyor. Hep dışlıyorlar. Siz bari kanala abone olup videoya like atın, bana destek olun. Hadi bekliyorum desteğinizi. Of ya, şuna bakın, hiç takmıyor beni ya.
Kapa çeneni Arda. Ben Rüzgar'ı seviyorum. O çok zengin. Ben ona aşığım.
Hey Allah'ım ya, görürsün sen, görürsün. Benim de telefonum olunca göreceksin. Elimdeki şu külüstürden bir kurtulayım, yerine bir iPhone alayım, görürsün sen.
Ay o telefon ne öyle ya? Aa.
Vallahi Arda o telefon ne öyle ya, kafama gelse kafamı yarar vallahi. <laughs>
Cidden Arda, o ne öyle? Müzeden mi çaldın onu? Ne kadar eski o öyle?
Valla Arda onu önünde gören olmasın, valla antika kaçakçısı diye seni içeri atarlar ha.
Geçin siz dalganızı geçin, göstereceğim ben size, görürsünüz siz.
Haydi kardeşim bırak sen bunları. Kötü yola şapma. Boş ver.
Bundan sonra iyisi kötüsü kalmadı bebek polis. Görürsünüz, yakında benim de çok güzel telefonlarım olacak.
Evet arkadaşlar, hepinize günaydın bakalım.
Günaydın öğretmenim.
Arkadaşlar bugün gerçekten çok mutlu bir günümdeyim. Çünkü bugün benim doğum günüm.
Oo hocam doğum gününüz kutlu olsun. Canım hocam benim, en sevdiğim hocam.
Aç oradan Şirek, beni kandıramazsın. Arkamdan laf ediyormuşsun. En uyuz hoca bu, hiç sevmiyorum diyormuşsun.
Hocam şaka olsun diye diyorum, öyle şey mi olur ya, ben sizi çok seviyorum canım öğretmenim benim. Mua mua mua.
Ay öğretmenim doğum gününüz kutlu olsun.
Valla hocam siz niye doğdunuz ya? Keşke doğmasaydınız ya.
Terbiyesize bak terbiyesize ya. Neyse en azından açık sözlü.
Arkadaşlar yorumlarda öğretmenin doğum gününü kutlayın da mutlu olsun yani.
Her neyse arkadaşlar, bugün benim doğum günümün şerefine sizlere tek bir soru soracağım. Eğer o soruyu doğru bilirseniz dışarı çıkabileceksiniz.
Oley be, dışarı çıkacağız, top oynayacağız.
Valla biz oynayacağız da seni aramıza almayacağız. Sen oynayamazsın fakir. Aynen öyle ya, biz senin gibi fakirle top oynamayız kardeş.
Şş, gençler arkadaşınızı dışlamayın. Bu çok ayıp yani, çok yanlış bir şey.
Tamam tamam hocam, siz hiç merak etmeyin, biz onu dışlamayız. Hocam soruyu sorun artık, hadi hemen dışarı çıkmak istiyorum.
Ay Rüzgar dışarı çıkmak istiyorsa ben de istiyorum. Onunla dışarı çıkacağım.
Tamam bakalım arkadaşlar, şimdi size soruyu soruyorum. Çok iyi dinleyin, kulaklarınızı iyi açın bakayım.
Hocam benimkiler hep açık zaten, bakın ikisi de böyle apaçık duruyor.
Vallahi evladım senin ne biçim kulakların var öyle ya? Aa, bu ne böyle ya? Neyse boş verelim şimdi Şirek'in kulaklarını da, soruyu soruyorum arkadaşlar.
Sorun öğretmenim, sorun.
Arkadaşlar söyleyin bakalım, on üç artı yedi kaç yapar? on üç artı yedi, evet on üç artı yedi.
Aman tanrım, bu ne böyle? on üç artı yedi kaç yapar? Arkadaşlar yorumlara yazın ne olur.
Valla yorumlara yazın, biz hocaya söyleyelim, dışarı çıkıp top oynayacağız ya.
On üç artı yedi kaç eder acaba? Rüzgar'la dışarı çıkacağız.
Kaç eder kaç eder ya? on üç artı yedi, on üç, on dört, on beş, on altı.
Ben biliyorum öğretmenim.
Ben de biliyorum, ben de biliyorum.
Bebek polis evladım sen kesin biliyorsun da dur bakayım şu Şirek bilebilecek mi, ona bir soralım bakalım.
Hocam niye öyle dediniz ki şimdi ya, ben bütün sorulara cevap veriyorum zaten.
Evladım bütün sorulara cevap veriyorsun da hepsine yanlış cevap veriyorsun.
Hocam belki bir gün bir tanesi tutar diye veriyoruz işte yani.
E söyle bakalım on üç artı yedi kaç eder?
on üç artı yedi şey yapar, on sekiz yapar hocam, on sekiz evet.
Hayır yanlış bildi, on sekiz yapmaz. yüz otuz yedi yapar.
Ey Allah'ım ya, on üç artı yediyi soruyorum, biri on sekiz diyor. Hadi seninkini anladım, adam yüz otuz yedi diyor.
Hocam on üçün yanına yediyi koydum, yüz otuz yedi oldu yani.
Evladım sen boş ver ya, okuma sen, sen çık dışarı git sanayide bir kaportacıda işe başla ya. Allah Allah, ne işin var senin burada?
Hocam gerçekten çok kırıcısınız. Ben büyüyünce astronot olacağım.
Kolay gelsin evladım, kolay gelsin. Neyse boş verelim.
Hocam ben cevap verebilir miyim ya?
Evet Arda, ver bakalım evladım cevabı.
Ay bu fakir nereden bilecek hocam cevabı, boş verin onu.
Aynen ya, Pelin Su doğru söylüyor, bu fakir bu bilemez.
Ulan ulan ay sizin görürsünüz, bileceğim şimdi. Hocam cevap yirmi, doğru mu?
yirmi doğru cevap.
Valla bu fakir nasıl bildi ya? Allah Allah.
Evet Arda arkadaşınız bildi. Hadi bakalım dışarı çıkabilirsiniz. Hadi çıkın gidin hadi.
Aa çok iyi ya, dışarı çıkacağız. Neyse ben şu telefonu şu çantama koyayım bari şöyle.
Aa, o da ne? Rüzgar telefonunu çantasına koyuyor. Herkes dışarı çıktığında onu alabilirim. Böylece benim de iPhone'um olur. Nasıl olsa onun babası çok zengin. Ona yenisini alır. Ben alamam ama. İşte sınıftaki herkes çıktı. Gideyim de şu telefonu alayım. Bakayım neresinde bu telefon ya? Allah Allah, nereye koydu bunu? İşte burada buldum telefonu. Artık benim de iPhone'um var. Gideyim de çocuklara yeni iPhone'la hava atayım. Arkadaşlar bakın telefonuma, güzel mi? Bak Pelin Su iPhone, hem de en pahalısından.
Aa, Arda nereden buldun onu? Sen fakir değil miydin?
Hayır Pelin Su, artık değilim. Bak artık iPhone'um var, artık zenginim.
Nur Pelinsu ya, benim de var iPhone'um, hem de en pahalısından. Dur alıp getireyim hemen.
Ne e, neyse bulursan getirirsin.
Hemen alıp geleyim ben de ya.
Allah Allah, Arda nereden buldun sen o telefonu ya? Allah Allah.
Ay demek sen de fakir değildin. Sen de içinde bir zenginlik barındırıyordun yani. Ne tatlı çocuksun sen öyle.
<laughs> Şey sağ ol, sen de çok tatlısın. Telefon numaranı versene, akşam mesajlaşırız.
Ay olur, niye olmasın? Aa, vereyim.
Hayır ya, olamaz, telefonum yok. Arkadaşlar polisi arayın, telefonum çalınmış.
Aa nasıl çalınmış ya Rüzgar, Allah Allah.
Ay Rüzgar geçmiş olsun. iPhone'un mu çalındı?
Evet ya, birisi iPhone'umu çalmış. Hemen polise haber verelim. Çeksin o hırsız cezasını.
Belki bulunurdu ya, niye hemen de öyle polise veriyoruz?
Bence de bence de hemen telefonu böyle çalanı yakalasın Kerem komiser.
Ay bence de hırsız yakalansın hemen. Ben çok korkarım hırsızlardan.
Allah yandık, geldi Kerem komiser.
Evet gençler, söyleyin bakayım ne oluyor burada? Niye çağırdınız beni okula?
Kerem komiser, Kerem komiser, benim telefonumu çaldılar.
Evet Kerem komiser, biri onun telefonunu çalmış.
Allah Allah ya, nasıl oldu bu? Neredeydi telefonun?
Çantamın içindeydi. Birisi almış gitmiş.
Allah Allah, sınıfta kimse yok muydu o an?
Bilmiyorum ki ya, kim vardı acaba?
Arkadaşlar eğer siz gördüyseniz kimin çaldığını yorumlarda yazın. Hemen bulalım o hırsızı.
Arda sınıftan en son sen çıkmadın mı?
Evet evet şey ben çıktım en son.
Arda yoksa sen, yoksa sen.
Arda evladım, o telefon ne elindeki bakayım? Kimin telefonu o?
Benim telefonum ya, benim işte.
Sen gel bakayım ben de şu köşeye.
Kerem komiser niye geleyim? Gelmeyeyim. <laughs>
Korkma evladım, gel hadi gel, bir şey olmayacak, gel bak.
Tamam Kerem komiser, geliyorum.
Hadi bakalım, takip et beni. Hadi yürü. Evet, bu konuyu arkadaşlarının yanında konuşmamız yanlış olurdu. Kalabalık içinde konuşulmaz böyle konular. Şimdi söyle bakayım. Niye çaldın arkadaşının telefonunu he? Neden aldın onu?
Kerem komiser çok özür dilerim. Pelin Su'yu etkilemek istemiştim. Benim annemlerin bu telefonu alacak gücü yok. Ben fakir olduğum için o kız beni hiç beğenmiyor. O yüzden çaldım.
Aa Arda, olur mu öyle şey ya? Niye böyle bir şey yaptın? Boş ver onların ne düşündüğünü. Sen niye öyle yapıyorsun? Senin harika bir ailen var. Annen de baban da seni çok seviyor. Hep seni düşünüyorlar. Para, mal, mülk hiç önemli değildir Arda. Bunu sakın unutma. Ve hırsızlık da çok kötü bir şeydir. Bir daha sakın yapma, tamam mı?
Haklısın Kerem komiser. Yaptığım için çok pişmanım.
Aferin sana bakayım. Şimdi ver o telefonu bana. Ben de sana bir iyilik yapayım. Ona dışarıda sokakta bulduğumu söyleyeceğim. Senin çaldığını söylemeyeceğim, tamam mı? Ama söz ver, bir daha asla hırsızlık yapmayacaksın. Yoksa bozuşuruz bak. İkincide asla affetmem seni.
Tamam Kerem komiser. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bir daha asla yapmayacağım.